Mustafa Balbay, Cumhuriyet Gazetesi. Saç teli kadar özgürlük. Hak, hukuk, adalet için yüzlerce kilometre yürüyen, daha yaşanası bir Türkiye için sadece kendi partisinin değil, diyalog kurulabilecek tüm partilerin gücünü kullanmak için çırpınan C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun önceki gün akşam saat yirmi birde önemli bir açıklama yapacağı haberi gelince tahmin yürütmeye çalıştık. Kılıçdaroğlu gelenek edindi. Gecenin belli bir saatinde açıklama yapacağını duyuruyor. Genellikle gündem belirleyici bir konuyu ya da atacağı adımı kamuoyuyla paylaşıyor. Acaba son açıklama ne olacaktı? Aklımıza ilk istek şarkısını söylemediği için sanatçı Onur Şener'i cam şişeyle saldırarak öldüren devlet memurları geldi. Belki Kemal Bey kamuoyuna yansımayan bilgiler almıştı. Çalışma Bakanlığı bürokratlarının karıştığı bu olayın özünün bir yandan gizlenmesine, bir yandan saptırılmasına karşı damga vuracak bir tavır ortaya koyacaktı. Çalışma Bakanlığı'nı Çatışma Bakanlığı'na çevirmek kimin haddi olabilirdi? Eğer bu değilse iki yıldır ısıtıp çekilen sosyal medyada sansür yasası olabilir diye düşündük. Gençleri koruyacağız, kirli bilgiyi önleyeceğiz gibi süslü lafların altında yatanı açıkça dile getirip buna karşı bir eylem planladım. Yarından itibaren bana katılın diye ilan edecek. Sansür yasası öyle bir şey ki yalan bilgiyi yayma suçu diye bir tanım üretmişler. Diyelim ki bir bakan istifa etti, geri aldı. İlk aşamada paylaşımlar için al sana yalan bilgi soruşturması. Oysa sosyal medyada olası bir suç işlendiğinde bunun cezasını belirleyen yasalarımız var. Eğer bu değilse enflasyon olabilir diye düşündük. Yıl sonu yaklaşıyor. Milyonlarca insan resmi enflasyona göre zam alacak. TÜİK diyor yüzde seksen üç, ENAG diyor yüzde yüz seksen altı. Bir de şehirlere göre enflasyon çıktı. Belki Kemal Bey TÜİK'in çarpıtmalarını belgeleyip yüzlerine vuracak. Yüz varsa tabii. Eğer bu değilse Mersin olabilir. Bir iktidar en yapılmaması gereken şeyi yapıyor. Terörle mücadeleyi siyasallaştırıyor. Bir terör örgütünün arayıp bulamayacağı fırsat. Bunu yaparken de eline yüzüne bulaştırıyor. Öldü denen terörist dağda, vuruldu denen teröristin D N A'sı kayıp. Belki Kemal Bey son noktayı koyacak bir belge açıklayacak. Saat yirmi birde dinledik ki Kemal Bey fiilen çözülmüş olan bir konuyu yasaya bağlayarak çözmek üzerine öneri geliştirmiş. üç dakika otuz dört saniyelik konuşmasını iki kez dinledik. Şunları söylüyordu.
Başörtüsü konusunu bir daha gündeme gelmemek üzere bitireceğim. Ucu nereye varırsa varsın bu yarayı kapatmaya kararlıyım. Bazen oy kaybetmeyi bile göze almak gerekiyor. Bu meseleyi toplum olarak aşma, geride bırakma zamanı. Evrensel hukuk ilkeleriyle uyum içinde bir yasa hazırlıyoruz. Aklımıza ister istemez şu sorular geldi. Bu yara kapanmadı mı? Kapanmadıysa yasayla nasıl kapatılacak? Atatürk bile kılık kıyafet devrimini erkekler üzerinden gündeme getirdi. Konunun hassasiyeti nedeniyle kadınlara hiç dokunmadı. Kemal Bey, bu konu ısıtılırsa A K P'nin nasıl kullanacağını bilmiyor mu? İran'da kadınlar saçın teli kadar özgürlük için ölümü göze alırken, Türkiye'de kadınlar özgürce yaşamanın bedelini erkek vahşetiyle öderken, Kemal Bey'in bizim bilmediğimiz bir bildiği olmalı. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.